Evet, selamünaleyküm. Şu anda köyümüzdeyiz. Hacet Köyü'nde. Kırkağaç'a bağlı. Evet, derelerin çağlayışını görüyorsunuz zaten. Şöyle şuraya da bayağı bir su birikmiş. Üst tarafta köprü var. Çocukluğumuz buralarda geçti. İlkokula biraz sonra gideceğim. İnşallah orada göstereceğim. İlkokulun birinci sınıfını ve ikinci sınıf yarıya kadar orada okumuştuk. Böyle çok gelmişken hiç olmazsa bu güzellikleri de hem görelim hem de size gösterelim istedik. Yukarıdan böyle geliyor dere. Bu şekilde. Aşağılara doğru gidiyor. Evet, Eğri Dere tarafı var. Eğri Dere civarı. Özellikle su çok hoşuma gitti. Küçük bir çağlayan gibi yani. Şöyle. Maşallah. Evet, su sesi insanı dinlendiriyor. Rabbimizin en büyük nimetlerinden hem susuzluğumuzu gidermek, hem stresi, sıkıntıyı, insanın sıkıntısını atmak için güzel bir vesile. Evet, videoları çok fazla uzun tutmamaya çalışacağım çünkü biraz sonra okulun olduğu yerden de çekme durumu olacak. Böyle Vahdettin'le beraber buralara geldik görmek için. Yine tekrar buluşuruz inşallah. Allah'a emanet olun.